Cuphead'de Baroness Von Bon Bon yani Şeker Boss'u hakkında on sekiz bilinmeyen gerçek. Aslında boss'ta beş değil daha fazla yancı düşman olacaktı. Jelibon'dan bir ayıcık, ortası delik kızgın bir şeker, bir cupcake kalıbı ve ters bir lollipop. Eski tasarımların birinde boss'un şapkası külah değil ve diğer bir tasarımda da boss bir cupcake'in içinde sıkışmış durumda. Yine farklı bir tasarımda ise boss'u şu anki gibi zayıf değil kilolu bir şekilde görecektik. Başka bir tasarımda elinde aynası olacaktı. Bu görselde ise başındaki külahtan dondurma fırlatıyor, sakızını çiğneyip şişirip patlatıyor, ağzından çıkardığı alevle marshmallow'u pişirip bize atıyor ve elindeki bir top ile şekerler ateşliyor. Cidden çok iyi fikirlermiş ya şunlar. Saçını disk gibi fırlattığı başka bir tasarım ve kalenin bir halıyı dili gibi kullandığı bir anda var mesela. Kullanılmayan bir ölüm ekranı resmi de işte böyle. Oyunun animasyoncusu Tina Nawrocki'nin açıklamasına göre Boss yirmi yedi yaşında. Boss'un kendisi tereyağlı waffle ve yuvarlanan şekerin cinsiyeti kadın, diğer düşmanların hepsinin erkektir. bin dokuz yüz otuz beş yapımı The Cookie Carnival animasyonuna baktığında şeker diyarının prensesini, tatlılardan oluşan arka plan ve karakterleri göreceksin. Tanıdık geldi mi? Kullanılmayan bir atakta da alttan gelen kılıçlı fasulyeler sona yaklaştıklarında zıplayarak ekrandan çıkacaklardı. Boss'un arka planındaki şu şekerler Kirby oyunlarındaki dokunulmazlık şekeriyle neredeyse aynı. Boss'un ismindeki bonbon Fransızca ve bazı Avrupa dillerinde şeker anlamına geliyor ki bizde de bonibon olarak kullanılıyor. Aynı zamanda eskilerin efsanelerinden Bubble Bobble oyunundaki Baron Von Blubba karakteriyle de isim benzerliği bulunmakta. Ama isim olarak kesinlikle en benzeyen karakter Chowder animasyonunda Gazpacho bölümündeki Baron Von Bonbon'dur. Ve son olarak Cuphead Show'un ikinci sezon beşinci bölümü Baroness Von Bonbon'a özel olarak yapılmıştır.